Ramazan ihtiyaçlarının adresi hepsi burada Yalı Çapkını'nı sunar.
Kral Kaybederse yeni bölümüyle Salı Star'da.
Hanım, kalk kalk, beyin uyandı.
Beyin ne ya?
İşimiz var, işimiz. Çocuk esirgemeye gideceğiz.
Biz bugün Zehra ile tanışacağız değil mi?
Gençler ortam kıyakmış ya.
Hop hop. Senin arayacağın kasada kimse yok buralarda.
Ne artistlik yapıyorsun lan?
Bir ananın evladını vermesi aklım almıyor ya.
Bu kadar kolay mı ya vazgeçmek?
Burada kolay bir şey var mı sence?
Sen bir gelsene benimle dışarı. Bir erkek erkeğe bir şey konuşacağız. Hadi bekliyorum.
Ne oluyor lan Teşko, ne çeviriyorsunuz?
Bunda hiçbir şeyden haberi yok. Baba oluyorum Ferit abi.
Ne babası ya Seyran, ne diyor Teşko? Ne?
Burası ne böyle ya? Televizyonlardaki zengin evleri gibi. Siz burada mı yaşıyorsunuz şimdi?
Sen de artık burada yaşayacaksın. Seyran hamile. Baba oluyorum, baba!
Her şey gerçekten bu kadar güzel mi?
Ailene hoş geldin, hoş geldin.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Ramazan ihtiyaçlarının adresi hepsi burada Yalı Çapkını'nı sundu.